Karşılaşma bulundu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Karşılaşma kuruldu.
Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımda Bilal ve Metehan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abicim.
Hadi bakayım ben nereye?
Abicim bir jet salsanıza.
Ben şeyi seçtim.
Jet sal taşıyayım abi.
Ben kimi alsam oğlum? Kimi alsam merak ettim.
Beyler jet salın taşıyayım.
Seçin, ben ona göre seçeceğim.
Ben hemen geliyorum abi.
Onlar yaka top oynarken ben topla cepheleri yakıyorum.
Hala videoda mısın?
Evet, hala videodayım. Hangisini seç? Nova'yı seç, Nova. Sova Sova. O zaman kızı seç, öbür kızı. Şu siyah saçlı. La birini seç işte. Dur.
Selam.
Selamlar sevgili arkadaşlar.
Ses kaydı mı açtın kanka?
Evet. Hem de ekranda gözüküyor.
Ha. Hayır, Bilal açtı galiba. Son anda böyle adam sesi geldi.
Bilmiyorum.
Öyle çok ceset çiğnedim ki. Bunlar benim için.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bugün bıçağımı alacağım arkadaşlar. Şu anda kötü bıçak var elimde. Bu maç bitince adam gibi bıçağım.
Sen hangisisin? Sen bu musun?
Jet jet.
Tamamdır. Kusura bakma.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Gel gel gel.
Tabii. <laughs> Bilal öldü mü?
Düşman yerde.
Ses çıkartma. Ayak sesi çıkartma.
Sağında.
Sağımda.
Aha.
Solunda var. Aynen abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi eksi 124 ne ya?
Yerinde.
Bir tane vursa ölecek zaten.
Bitti bitti bitti.
Ve kendini heal'lamış da olabilir.
Allah.
Öldü.
Aa,
Bunlardan nasıl taramalı oluyor?
beyler bitti, bıçak bitti beyler. Spike kuruldu ya. Bıçağım bitiyor. Bitiyordu. Bir tane kalmıştı. Bu da bitti.
Ve videonun ismi belli.
Abi
Metehan bıçağını aldı.
aynen onu yap.
Hayatımda
Lan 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 yanlış.
Bıçağın resmini bana WhatsApp'tan atsana.
Bari bana versinler.
Bıçağın resmini bana WhatsApp'tan atar mısın?
Atayım. De bekle, şimdi ulti kullanma vakti.
Şimdi değil. Şimdi değil. Ben şimdi demiyorum.
Bak ultide bir dakika, bu sen misin? Evet.
Benim oğlum.
Bak ultide kaç adam alırım? Kaç adam alırım? İyi izle.
Bilmem.
Adam.
Alamaz.
Sıfır.
Alamazsın da değil.
Çekilin yolumdan.
Al güçlendirici.
Abi ama bak, ama duvar atarsa hak.
Kuvvet işareti kurdum.
Kuvvet.
Bak duvar atarsa hak GG dedim işte ben. Duvarın üstüne kendini gösterdi.
Düşman görüldü.
Abi Sage gördün.
Abi.
Sage.
Düşman görüldü.
Of, rezillik.
Neden?
Ha Bilal şey miydi?
Ah ah! Kör oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage izlerken kör olmuş olabilirim.
Kaybediyorum.
Sage'in eğim sıfır sıfır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay, o eğim ne oğlum? Ay abi boşa tarıyorum bildiğin ya.
Taraf değiştirmeden önce
Oy.
O sniper.
son tur.
Severim.
Peki. Peki bir şey diyeceğim. Sniper'la bak Sage duvar atmazsa bir kill. Sage duvar atmazsa ama. Atarsa işler değişir. İyi izliyor musun Temel?
Duman indi.
Düşman görüldü.
60 hak GG.
Dibine.
Güçlendirici atıyorum.
Kuvvet işareti.
Ay. Gel şey giriyor. Abicim Sage yargı dağıtınca olur gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kemal arkalayacak galiba.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Teşekkür ederim.
4'e 3 yenelim.
Hayır.
Çevirelim.
Bak 4'e 3 yenersek
Taraf değiştiriliyor.
işte 4'e 3 yenersek bıçağım geliyor.
Son sayı.
Zaten gelecek ama neyse, çaktırmayın işte.
Evet zaten önemli olan Mete'nin bıçağıydı. Boş ver.
Onları püskürtelim.
Ben silahımı çektim.
Şimdi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bana gelen silaha bak ya. Marshall geliyor.
Dibine.
Aa, I need heal, I need heal.
Burada adam.
Heh.
Öldü.
Helal abi.
Bir düşman kaldı.
C.
Duman indi.
Easy. Nice.
Nice.
Bizi alt edemediler. Altımızda kalacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jett ultisi nasıl kullanılır onu göstereceğim.
Evet.
Evet, Cennete dönüşecek birazdan.
Hadi bak.
Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Silah geliştirmesi çıkarsa işler değişir, onu siz alın.
Kuvvet işareti burada.
Beyler güçlendirici koydum buraya.
Oha! Çok yedim oğlum. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Dibine.
Diyorum.
Tabii ki YouTube kanalım yok ama yani ben kendi YouTube videosu çekiyormuş gibi yapıyorum.
Adam orada.
Bizim Sage AFK.
Duman indi.
Duman indirdim.
Aa.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı.
Oğlum. Ya Sage. Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi.
Bu ne abi?
Aga be.
Bizimki de bug'da. Kaybettik abi, kaybettik. Çözüyorlar adam. Çözüyorlar.
Adamlar iki.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, Metehan'ın bıçağı geldi. İyi izleyin arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar.
Yes. Go pırr.
Gel Kemal, silah göster.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Bay.